Selam. Ee, yarın okula giderken yanımda götürmek için yulaf yap- yapacağım. Size de nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir kabım var. Klasik bu zaten. Her yerde var artık bunlar. Şimdi şunu açıyorum. İnce öğütülmüş yulafım var. Okulda kantinden tost yemekten sıkıldım bir günde. O yüzden hem de evden götüreceğim yine. Şu an geceden hazırlıyorum. üç kaşık ince öğütülmüş yulaf koyacağım. dört kaşık koydum. Chia tohumu. Bir kaşık chia tohumu koyacağım. Ben aslında chia tohumunu çok sevmiyorum. Ama bir buçuk yapıyorum ben de. Tamam, bir buçuk kaşık koyayım. Çok olmasın. Üzerine de su, süt ekleyeceğim. Sütünü bol ekliyorum. Çok katı olmasını istemiyorum. İyice emsin. <laughs> Yani çeksin. Sütünü, tamam. Bu hazır. Şimdi bunun içine tatlandırmak için bunu Migros'tan aldım. yüzde yüz yer fıstığı diye geçiyor. Umarım öyledir. Karıştırıyorum önce, bu kadar koymayacağım. Şöyle bir kaşık fıstık ezmesi koyuyorum. Bunu da karıştıracağım. Sabaha kadar iyice tatlansın diye şimdiden koydum bunu da. Karıştırıyorum iyice. Şimdi kıvamı böyle. Sütünü biraz fazla koydum çünkü chia tohumları şimdi bunu çekecek suyunu. Biraz da yulaflar da şişsin istiyorum. Yumuşak olsun diye. Günaydın. Şimdi sabah oldu. Dün geceden beri yulafım dolapta bekliyordu. Onu çıkartacağım. Şunu açmaya çalışacağım. Bunu ilk kez deniyorum. Normalde böğürtlen olanlardan almıştım. Şu dörtlüymüş. Şunlar var içinde. Bunlar da ekşi olan meyveler. Ben seviyorum. Yulafım suyunu çekmiş. Biraz daha yoğurt ekleyeceğim bunun üstüne. Çat diye döktüm ama. Neyse. Şimdi üzerine de orman meyvesinden ekliyorum. Tamam, iki, iki buçuk kaşık ekledim. Şu şekilde görünüyor. Buraya bir şey koymadım herhalde. Meyveler dolmuş olduğu için direkt içine attım. Bunu böyle götüreceğim. Burasına bir şey koymadım. Benim yulafım bu şekilde oldu. Daha fazla tarif isterseniz eğer yine birlikte yapabiliriz. Görüşürüz.